Merhabalar, Bilinçli Ebeveyn kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu çocuk eğitiminde doğru bilinen yanlışlar. Ama videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirterek daha bilinçli ebeveynler, daha mutlu ve sağlıklı çocuklar mottosuyla çıktığım bu yolculukta bana destek olursanız sevinirim. Çocuk yetiştirmede istisnasız sağlıklı bütün ebeveynler çocukları için en iyisini yapmak ister. Ama bazen bu en iyisini yapmak isterken ortaya koyduğumuz bazı davranışlar çocuklarımıza istemeden zarar verebiliyor. İşte çocuk eğitiminde karşılaştığımız bazı doğru bilinen yanlışlar. Birincisi, benim çocuğum yapmaz. Pek çok ebeveyn çocuğunun hata yapmayacağını, yanlış davranışlarda bulunmayacağını düşünür. Ama gerçek şu ki her insan hata yapar, tabii ki her çocuk da hata yapar. Ve çocuklar hatalarından öğrenerek büyürler. Onların hata yapmasına izin vererek, hatalarından dersler çıkararak öğrenmelerini desteklemeliyiz. E doğrusu benim çocuğum yapmaz demek yerine acaba bu hatayı neden yaptı, bundan hep birlikte ne öğrenebiliriz diye düşünmek daha sağlıklı olacaktır. İkincisi, disiplin ceza vermektir düşüncesi. Disiplin pek çok kişi tarafından olumsuz algılanan bir terim ve genellikle de cezayla eşdeğer tutuluyor. E düşünün işte okullarda bile disiplin kurulu, disiplin cezası, disipline gitmek hep böyle bir cezayla bağdaştırılan bir durum. Oysa disiplin çocuğa sınırlar koymak ve bu sınırları sevgiyle uygulamaktır. Sert cezalar vererek çocuğun davranışlarını düzeltmeye çalışmak onda duygusal yaralara yol açabilir. Bunun yerine çocuğa hatalarını açıklayarak, doğruları göstererek, onu sevgiyle sarmalayarak büyütmek daha sağlıklı bir yoldur. Üçüncüsü, çocuğumu mutlu etmek için onun her istediğini yapmalıyım düşüncesi. Ebeveynler kuşkusuz çocuklarını mutlu görmek isterler. Bu yüzden de bazen sınır koymakta zorlanabilirler. Ancak sürekli her istediklerini yerine getirmek çocuklarımızın doyumsuz olmasına yol açabilir. Halbuki çocuklar hayatta her şeye hemen sahip olamayacaklarını öğrenmeliler. Beklemek, sabretmek, çaba göstermek onların ileriki yaşamları için çok önemli davranış kalıpları. Bunları öğrenmeleri çok önemli. Dördüncüsü, çocuğum ders çalışsın yeter, başka hiçbir şey istemiyorum. Eğitim sadece akademik başarıdan ibaret değil ki. Çocuğun duygusal zekasını, sosyal becerilerini, problem çözme yeteneklerini geliştirmek de bir o kadar önemli.
Çocuğun sadece ders çalışmasına odaklanmak onun duygusal ve sosyal açıdan eksik kalmasına yol açacak. Ona oyun oynaması, arkadaşlıklar kurması ve hobiler edinmesi için de fırsatlar sunmamız gerekiyor. Beşincisi ve sonuncusu, çocuk ne anlar? Bu belki de karşılaştığımız en yaygın yanlışlardan biri. Çocuklar sandığımızdan çok fazlasını hisseder ve anlar. Bir tartışmaya şahit olduklarında, anne babaları üzgün olduğunda ve sevildiklerini hissettiklerinde bunları derinlemesine anlarlar. Onların küçük birer birey olduğunu unutmadan duygularına ve düşüncelerine de saygı göstermemiz gerekiyor. Peki siz bu saydıklarıma başka hangi doğru bilinen yanlışları eklemek istersiniz? Ya da siz bunlardan hangilerini yapıyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız sevinirim. Sonuç olarak çocuk yetiştirmek hayatımızın en zorlu ama en anlamlı yolculuğu. Önemli olan onlara sevgimizi hissettirmek, hatalarımızdan dersler çıkarmak ve onların da birer birey olduğunu hatırlayarak yolculuğumuza devam etmek. Çocuklarımıza hem sevgimizi hem de sınırlarımızı verebilirsek onların sağlıklı bir gelecek elde edebilmesi için en güzel hediyeyi vermiş oluruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.